Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi GTA 5 oynuyoruz. Yanımızda Kuzey var. Hoş geldin Kuzey.
Hoş buldum.
Arkadaşlar bayağıdır video atmıyordum. Bir ameliyat süreci oldu benim. Göz ameliyatı süreci. Benim gözüm bayağı bozuktu. Belki söylememişimdir. O yüzden hiç video atamadım. Şimdi daha yeni video atma nasip oldu. Şimdi GTA 5 oynayacağız Kuzey'le. Şimdi biz Bugatti aldık. Onları bir modifiye edeceğiz şimdi. Evde aldık hatta, evi de gösteririm videonun sonunda. Bir gidelim şeye, garaja. Şöyle garajımızı açtık hocam. İnşallah kalite iyidir arkadaşlar. Bir tık renkler soluk olabilir, o benimle alakalı bir şey değil. Bende soluk değil. Şeyden dolayı o. Yani ekran kaydediciden dolayı. Neyse onu boş ver. Kuzey hocam sen şu an ne yapıyorsun?
Şu an garaja girdim.
He.
Garajda Bugatti yok.
O an garajdayım, benim Bugatti yok.
Benim de yok.
<laughs> Aga kazıklandık, benim Bugatti nerede? Dayı benim Bugatti yok. Dayı, gençler benim tipim nasıl? Bence mükemmel. Sence nasıl kanka? <laughs> Print'e benziyorum.
Güzel.
Abi benim Bugatti nerede?
Oğlum benimki de yok.
Nasıl ha? Benimki de yok.
Valla. Dur bakalım.
Bir telefonu açayım bakayım. Bugatti'yi tekrardan çağıracağız herhalde. Bir çağırayım bakayım.
Oğlum Bugatti ha,
Yo çağıramadım da. La Bugatti nerede?
gitti para. <chuckles>
Aa. Oğlum gireceğin yeri var ya. Hepiniz oğlum video başlar gibi oldum. Gençler devam ediyoruz. Yaklaşık bir yarım saattir falan Bugatti'nin gelmesini bekliyoruz aga. Uyuz olduk. <laughs> Buradan Ahmet Aka'ya bağladık bir anda.
Aynen.
İşte Bugatti'nin falan gelmesini bekledik baya. Şimdi alıyoruz. Bir 30 dakikadır, 30 dakika falan uğraştık arkadaşlar.
Şimdi Bugatti şey şimdi modifiyeciye gideceğiz.
Aynen. Ben çıkardım kanka Bugatti'yi sağlara.
Tamam çıkarıyorum ben de.
Ben bu şeyi işaretliyorum kanka. Neyi haritadan şeyi işaretliyorum şu.
İşaret hadi gidelim.
Bekle. İstersen farklı yerlere gidelim. Aynı yerde şey olmuyorsa. Bir deneriz.
Tamam farklı yere gidelim ya. Ben baktım da orada neyse olmuyor.
Tamam ben şeye gidiyorum. Ben şeye gidiyorum. Şu üstümüzdekine gidiyorum. Sen de başka yok lan.
Tam aynı yere gidelim hadi. Boş ver.
Yok kanka dur. Tamam. Başka altta da var bir tane. Sen de oraya git istersen.
Hangi altta?
Alt tarafta bak. Bas şeye. Bak ta altta bak. Çok altta değil hatta. Gördün mü?
Dur bakıyorum.
Ama orası çok mu uzak kanka sana?
Uzak lan orası. Dur ya da giderim ben oraya ya Bugatti ile.
İstersen gel yan yana yapalım. Ya video uzun sürmesin diye diyorum yani.
Tam yan yana yapalım.
Neyse gel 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 gel. İlk ben gideyim mi o zaman?
Tamam ikimiz aynı garaja giremiyoruz mu?
Bilmiyorum, bir deneriz. Bilmiyorum ki.
Deneriz, olmazsa ben diğer garaja giderim.
Aynen. Arkadaşlar şu videoda büyük ihtimalle sadece şu şey olacak. Modifiye falan yapacağız. Zaten belki gezeceğiz de büyük ihtimalle. Çünkü zaten çok modifiye yapacağımız bir şey yok. Seviyemizden ötürü. Oğlum sen nereye gittin lan?
Arkandayım.
Oğlum çizdik ya. Neyse lan arkayı da çizdim.
He?
Oğlum sen bende çok pinglisin. Oğlum arkayı niye vurdun sen?
Vurmadım ki oğlum. Arka temiz.
Ne yaptın? Senin de önün gitmiş. Aga dur şuraya gidelim. Senin de ön tarafı gitmiş aga.
Ya tabelaya çarptım.
La oğlum salak mısın? Bilerek mi yapıyorsun? Bilerek mi yapıyorsun oğlum?
Hayır hayır.
Bak adam videoyu trollüyor ya. Ben girdim vallahi aga.
Hayır oğlum ben orada yanlışlıkla çarptım. Dur geliyorum.
Ben girdim aga, inşallah şu lekeler gider. Lan gitmiyor. Neyse.
Bende çok ping mi var? Pinkli mi gözüküyorum ben?
Yok biraz var da çok yok. Sıkıntı yok yani. Şimdi biz aga bunu nasıl yapacağız?
Senin araca bir şey oldu mu?
Olmaz olur mu? Önünde arkası yanında hatta her yeri çizik. Şimdi aga ben nasıl yapacağım bunu? Ne yapacağız?
Ha, tamam girdim ben de.
Ne yapacağız kanka?
Bilmiyorum ki.
Bak burada şey var mesela, katalog var, Reaper vs Sell Full Body var. Sende? Nasıl?
Ne?
Sende neler var? Hı?
Ben dur 100 liraya arabayı temizledim şu an.
Ben de temizlerim. Zaten arabayı temizlemeden bir şey yapamıyorsun.
Tamam. Ne yapalım?
Tamam şimdi.
Breakers falan filan. O spoiler ekleyecektik arkaya ama spoiler ekleyemiyoruz galiba.
Aga ben bulurum o spoiler mu spoiler.
Hayır yok kanka. Bugatti eklenmiyor herhalde spoiler.
Aga ben olduğunu Aa bunlar hep kilitli zaten. Oğlum biz her şey kilitli.
Ha. Bir Neon Kits diye bir şey değil bak.
O da çok bir şey değiştirmiyor galiba.
Ha. Full cover diye bir şey.
Aynen. Aynen aynen. Aa burada free şeyler var.
Evet.
Aa şey değiştirebiliyorsun.
Plaka.
Ben plakayı böyle yaptım bu sefer. Değiştirdim. Şuraya gelelim mesela.
Şu an bir şey değiştir. Respray'e gel bakalım. Burada da bir şeyler var.
Secondary color falan var kanka burada.
Boş bunlar.
Bunlara boş aynen.
Süspansiyon açık değil.
Onları nasıl yaptın aga? Hepsi kilitli kanka bunların.
Ya evet. Biz fail olduk ya.
Aynen.
Aynen hepsi gitti, yapamıyoruz mu? Oğlum boya da yapamıyoruz. Nasıl boyayacağız acaba?
Aga yok biz her şey kilitli aga.
Ben ona.
Biz biraz bir şeyler level atlamamız lazım kanka.
Aynen. Oğlum boya yok. Boya.
Aga boyalar da level aşama aşama. Neyse gel. O zaman en azından temizlettik kanka. Senin yaptığın güzel mükemmel şeyleri.
Oğlum yanlışlıkla oldu.
Neredesin? Adam bak sakat sakat sürüyor.
Arkandayım.
Sen önden gitsene.
Yok yok.
<laughs> Aga sen nasıl bir sakatsın ya? Adam uçtu.
Ne uçtu mu?
Aga ben, kanka videoda göreceğim bak.
Hayır.
Ben de uçtun geri geldin. Hatta arabanın önüne baksana. Senin arabanın önüne bak bir.
Ne oldu ki? Yok hiçbir şey yok.
Arabanın önüne bak.
Hayır hiçbir şey yok.
Nasıl yok?
Tertemiz evet.
Oğlum şaka mı yapıyorsun yoksa şey mi trollüyor mu?
Yemin ederim. Hiçbir şey yok oğlum.
Ya siktir. Aynen kardeşim. Çıtır Hasan.
Yayın açayım mı? <chuckles> Yemin ederim bu arada.
Yok oğlum video gitsin.
Ciddi diyorum.
Tamam videoda bakarsın. Oğlum.
No, oğlum ping var bende çok.
Aynen sende ping var. Neyse bir şey yapalım.
Birazdan düşecek o ping 5 dakika sonra.
Aga 5 dakika sonra video bitiyor.
Ha?
<laughs> 5 dakika sonra niye bitiyor aga pingi?
Yani ya interneti herkes kullanıyor da birazdan şey olur.
Şey diyeceğim.
Niye çarpıyorsun oğlum? Ayıp değil mi?
Gel şey dur, dur oğlum çarpmadım lan.
Oğlum arabanın solu full şu an şey oldu. Çizildi.
Yo.
Neyse siktir et, temizleriz en son ya.
Aga şey diyeceğim.
Oğlum senin de önü çizilmiş arabanın.
Oğlum benim önün küçük küçük, senin önü falan görmen lazım. Neyse. Ben silahçıya gidiyorum kanka. Yakın tam yanımızda silahçı var. Sen takip et kanka beni.
Adam var. Tamam hadi gidelim.
Takip et kanka beni.
Yok çok ping var bende ya.
Aynen. Arkadaşlar bu ilk videonun kusuruna bakmayın şey yani.
Aynen.
Deneme videosu gibi bir şey gençler bu.
Aynen.
Bu ilk videonun gazabına uğradık. Sıkıntı etmeyin, öbür videolar daha kaliteli olur. Gel bakalım şu silahçıya. Ben mermi alacağım aga ya.
Bir mermi,
Mermi çok hızlı bitiyor.
ben de mermi alacağım.
Şu sniper vardı ya bizim. Sniper değil de öbür şey var ya. Nişan almalı olan.
Hangisi?
Oğlum şu var ya nişan almalı.
Küçük Uzi mi?
He?
Küçük Uzi gibi bir şey o mu?
Yok oğlum o değil. Bak nerede biliyor musun?
Ha.
Bak şu pervane var ya. Gördün mü?
Evet.
O pervanenin solundakine gel.
Tamam.
Onun bir üstüne gel.
Tamam işte sniper.
Tamam işte o sniper'ı da ben bayağı mermi aldım.
Yeni silah alalım mı?
Alalım bence ya. Şöyle bir taramalı alalım.
Bence de alalım. Ben biraz mermi alayım şuna.
Neye ne alacağız?
Aga şurada 370 bine çok güzel silah var ama.
Nerede?
370 bin lira yani. Taramalı.
Ha evet. M16 oğlum o taramaz o.
Şey var, AK var 8700'e.
Yok AK'yi alabiliriz.
Ama bu şey
Oğlum gel gel M4 alalım. Daha iyi.
ne? Nerede?
M4 var sol tarafta, sol tarafa git.
En solda mı?
Ha en sola git.
Aa, SMG oğlum o. Ne M4'ü lan? Kanka SMG değil mi o?
Ha, hayır.
Ne?
Oğlum en sol değil lan. Görmüyor musun? Sen de açık değil mi? Carbine Rifle.
Carbinel Rifle.
M4. İşte yani. M4 de geçiyor da. AK de
He, açık açık, tamam açık.
Oh, that baby's good for
Bunu mu
alalım
squirrels, birds,
alalım?
mı onu?
13 bin lira
deer, mountain lions,
Ha.
alalım, bedava.
and two-footed
AK'yi de alabiliriz.
Ama damage'i az kanka bunun.
game.
AK. AK'nin de.
These'll settle an argument.
AK'nin damage'i daha az lan.
Çok bir şey beklemeyeceksin ya. M16'nın da o zaman bakarsan.
Aynen tamam, şu şeyi alalım o zaman.
M16 şeyi alalım. M4 alalım.
M4 mü diyorsun?
AK mi?
Şey Carbinel Rifle mi?
Aynen.
Tamam 13 bin lira zaten, bir şey değil.
Ama aldım ben.
Ben de aldım, bir de bu şimdi buna şey mermi alacağım ben bayağı.
Oğlum para azalmıyor ki.
Aynen bayağı mermi çektim ben bunu. Hatta mermiyi fulllemişim. Bir de şuradan.
Oğlum biz bankadan çekiyoruz ondan galiba. Bak bank yazıyor hatta, banktan
I need a
Tamam aga gel.
azalıyor.
Ben her şeyi fullledim, mermileri falan her şeyi, gel.
receipt for taxes.
Tamam ben de çektim. Yukarıdaki AK'yi de alalım mı? Ha?
Aga dur bakayım. Aynen.
Ha?
Oy gelsene.
Neye?
Dışarı gel.
Ha.
Gel gel. Allah. Senin yeni aldığımız silahta kaç mermi var?
Bakayım. 520.
Bende 500 565 var orada. Öbür şunda 80 mermi var şu şeyde. Ben hepsini fullledim ya.
Bende de 80 var.
Tamam aga biz bununla var ya bitiririz ortalığı. Gel ben bir sıkıyorum.
Oğlum ben bir de neyse ona gerek yok benim.
Lan sık sık.
Niye sıkıyorsun oğlum?
Action olsun.
Polis yok bir şey. <laughs> Dur ben bir de tabanca şeyi alacağım. Tabanca mermisi. Susturucu nereden alıyoruz?
Allah ben kaçıyorum oğlum. Polisler geliyor.
Polis mi? Susturucuyu nereden alıyoruz lan?
Oğlum susturucu yok ki.
Nasıl susturucu?
Bende yok ya, bende yok. Sen ne varsa bilmiyorum. O senin o susturucu dediğin neydi biliyor musun?
Susturucu.
O sniper var ya, oydu. Sana susturucu gibi geldi o.
Ha.
Kanka ben kaçıyorum, sen beni takip et istersen.
Tamam bulurum ben seni ya. Dur susturucu alabiliyoruz mu ona bakıyorum.
Allah.
Şu an oyunda cahil gibiyiz.
Aynen bir tek cahiliz gençler, kusura bakmayın.
Cahil. Susturucu.
Aga Bugatti ile kaçıyorum ya hırsızlardan.
Bulamadım lan susturucuyu.
Oy geçişi kes. Of, görmen lazım şu an beni.
Neredesin? Heh, gördüm, geliyorum.
Aga haritadan bul gel.
Polisler mi geliyor yanından senin?
Aynen ama az kaldı yani, kaçacağım. Bir yıldız zaten.
Dur yetişirim ben şimdi sana.
Hocam ben bayağı kaçtım şu an.
Uf, ben çok pis çarptım şu an. Aa, ön kapı gitti benim. Ön kapı kırıldı.
Oğlum ne yaptın lan o kadar?
Sana yetişmek için. Neyse yenileriz 100 lira ya zaten bir şey değil.
Aynen.
Banka soyalım mı?
Aga
Direkt ilk videodan ekşi.
yok ilk video söylemeyiz de öbür videolarda yaparız.
Aa oğlum polis takla atmış. Ne yapmış polislere?
Allah uçuyorum. Aa. Araba yamuldu Rıza baba.
Aa, benim içinden geçtim ben arabanın.
Lan ne yapıyorsun? <laughs> Lan. Lan.
İçinden geçtim bak benim bir tane kapım da gitti.
Aga senin arabaya ne olmuş? Ama bak ben hala silah çekemiyorum kanka.
Sorma ya.
Araba kullanırken.
Ben çekebiliyorum.
Nasıl çekiyor? Çek lan.
Pistol çektim. Pistol bak. Gel çekeyim.
Nasıl çekeceğim? Ben de yapıyorum bak. Shift bak yapıyorum kanka bak. Niye olmuyor?
Vuruyorum bak şu an hatta sana.
Oğlum niye olmuyor kanka? Bak. Aa ben de pistolün mermisi yok. Ben pistol mermi almadım.
Sadece pistol alabilirsin zaten araçta eline.
Aynen. O yüzden pistol alayım ben de mermi. Tamam.
Polisler seni kovalıyor bu arada.
Aynen. 2 yıldız oldu aga, ben daha çıkacağım.
Sen kaç sen kaç ben seni kurtaracağım.
Ben daha çıkacağım. Geçen
Polis, ben uğraşıyorum ben polislerle.
sanda yıldız gelmesin oradan. Uğraşıyorum.
2 yıldız var.
Bu arada video 14 dakika olmuş.
Araba oğlum, araba yavaşladı lan çok.
Kanka.
He.
Video 14 dakika olmuş.
Ne yapalım?
Ne ara bu kadar oldu oğlum?
Abi.
10 dakika değil planladık, 14 dakika oldu gençler. Neyse ben şey yapsana, benim yanıma gelsene.
Çok bir şey de yapmadım. Sen buradan aşağı mı indin? Nerede lan?
Hayır bak burada bir tane garajdayım bak. Benim yanıma gel, burada bitirelim videoyu.
Polisler geliyor yalnız buraya.
Tamam aga. İn arabadan, buraya şey yapmazlar. İn arabadan, inin.
Oğlum benim araç bok gibi ya.
İnin.
Oldu. Dur.
Şu an buraya gelmezler aga, görmüyorlar ya. Gitti benim yıldızlar ya, az kaldı. Neyse arkadaşlar burada videonun sonuna gelelim.
Ha, benimki nerede?
Kanka.
He. Sonda bir action yaşamamız yok mu?
Tamam gitti. Tamam gitti gitti.
Geldi.
Kanka niye yaptın? Gitmişlerdi.
Geldi oğlum burada gördü bizi.
Tamam da kanka bizim yıldız gitmiş yani. Bize sıkmayacaklardı onlar.
Benim yıldız var da.
He. Neyse şeyle şu şeyle sıkarsın. Neyse arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. Kuzey için çok teşekkürler.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Geldi. Mükemmel videomuz. Daha fazla GTA videosu için like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürük hocam. Sen de bir görüşürük de.
Görüşürüz. Görüşürüz hocam.
Hocam.
<chuckles>
Eyvallah.